Merhaba, bugün Elektronik 2 ödevimi açıklayacağım. Bu devredeki önemli amacımız bizim adaptör sayesinde optik devre kısmımızın çalışmasını kontrol etmek. Ben bu kontrolü sağlamak için T2 transistörünü buraya yerleştirdim. Bu transistörün kontrolü adaptör tarafından olacak. Ama bunun ters bir mantıkla gerçekleşmesini istediğim için devreye bir not kapısı ekledim. Bu sayede adaptör bağlı iken optik devremiz hiçbir koşul altında çalışmayacak. Adaptör bağlı değilken T2 anahtarımız iletimde olacağı için optik devremiz çalışacak. Optik devre kısmına odaklanacaksak LDR'miz burada var. LDR ışık aldığında optik devremiz LED'imiz yanmaz. Optik devremiz kesime girer. Eğer LDR ışık almadığında ise buradan Q2 transistörüne yeterli baz emitör gerilimi sağlayacağı için iletime geçecek ve burada LED'imiz yanacak. Burada diğer kısımları göstereyim. Burada devremizin yalın hali. Göründüğü gibi. Burada devremiz anahtar açık halinde. Görüldüğü gibi anahtar açıkken burası kesimde, burası doymada oluyor ve LED'imiz yanıyor. Anahtar kapalı halde olduğunda ise burası doymada, burası kesimde olacağı için LED'imiz yanmayacak. Değerleri böyle yakın çerçevede göstereyim, voltaj değerleri. Aynı şekilde de burada anahtar açık kısımda da voltaj değerlerimiz bu şekil. Şimdi devre kısmına geçeceğim. Devremizde ise gördüğünüz gibi böyle bir bağlantı gerçekleştirdim. LDR'ye ışık gelmesini engellediğimizde LED'imiz yanıyor. Elimizi kaldırdığımızda LED'imiz yanıyor. Peki bunun adaptör kontrolünü sağlamak için LDR'ye ışık gelmesini engelliyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bu sefer adaptörümüzü bağlayacağız. Adaptörümüzü bağladığımızda gördüğümüz gibi devremiz hiçbir koşul altında LED'imiz yanmıyor.